Gökyüzünde, milyonlarca yıldızın parıldadığı kocaman bir evren varmış. Bu yıldızların her biri geceleri ışıklarını dünyaya gönderir, karanlıkta kalan yollara umut olurmuş. Ama yıldızların arasında bir tanesi çok küçücükmüş. Öyle küçük ki, ışığı diğerleri kadar parlamazmış. Bu yüzden herkes ona, minik yıldız tozu, dermiş. Minik yıldız tozu gökyüzünden aşağıya bakar, şehirlerin ışıklarını, çocukların uyuyan yüzlerini izler, bazen de kendi kendine üzülürmüş, benim ışığım çok sönük. Kimse beni fark etmiyor. Keşke ben de gökyüzünün en parlak yıldızı olabilsem. Bir gece diğer yıldızlar gökyüzünü süslerken, yeryüzünde bir köyün üstünde kara bulutlar toplanmış. Yağmur yağıyor, gök gürlüyor, çocuklar korkudan battaniyelerine sarılıyormuş. Onlardan biri, Elif adında küçük bir kızmış. Pencereden gökyüzüne bakmış ama tek bir yıldız görememiş. İçinden fısıldamış, keşke bir yıldız bana gülümseyebilse. O zaman korkum geçerdi. Bu dileği duyan tek yıldız minik yıldız tozu olmuş. Çünkü diğer büyük yıldızların ışığı bulutların arasından geçemiyormuş. Minik yıldız tozu kalbini topluca çarptırmış. Benim ışığım küçük ama belki bu çocuğa ulaşabilirim. Ve bütün gücünü toplayarak ışığını yakmış. Küçük bir parıltı bulutların arasından süzülmüş. Tam Elif'in penceresinin önünde küçücük bir ışık belirmiş. Elif'in gözleri parlamış, bir yıldız bana el sallıyor. O an korkusu geçmiş, yüzünde kocaman bir gülümseme açmış. Elif o gece huzurla uyumuş. Minik yıldız tozu da aşağıya bakıp sevinmiş. Ben küçük olabilirim ama kalplere dokunabiliyorum. İşte bu da çok değerli. Ertesi gece bulutlar yine toplanmış. Bu kez başka bir çocuk gökyüzüne bakıp dilek dilemiş. Yine minik yıldız tozu ışığını göndermiş. Her defasında bir kalbi aydınlatmış. Zamanla minik yıldız tozunun ışığı farklı köylerde, kasabalarda fark edilmeye başlamış. Çocuklar birbirine fısıldıyormuş. Gece karanlık olduğunda küçük bir yıldız yanıyor. O, dileklerimizi duyuyor. Büyük yıldızlar da bunu fark etmiş. Önce şaşırmışlar, senin ışığın çok küçük, nasıl oluyor da insanlar seni görüyor? Minik yıldız tozu gülümsemiş, benim ışığım küçük ama kalbimden geliyor. İnsanlar kalpten gelen ışığı her zaman hisseder. Bunun üzerine diğer yıldızlar minik yıldız tozuna hayran olmuş. Artık onu küçücük görmüyorlarmış. Gökyüzünde hep birlikte dans ederken minik yıldız tozu da aralarında en özel olanlardan biri sayılıyormuş. O günden sonra gökyüzünde parlayan en küçük yıldız bile kimseye değersiz görünmemiş. Çünkü herkes bilmiş ki, bazen en küçük ışık bile en büyük umudu taşıyabilir. Ve minik yıldız tozu her gece, karanlıktan korkan çocukların kalplerine huzur getirmeye devam etmiş. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.